Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Buyurun hocam. Bir sıkıntım vardı hocam.
Adamlarınız bizim Azmi Bulut adlı hocamızı kaldırmışlar sanırım.
Hocam, ne hocası hocam?
O da benim gibi. Cami hocası.
Hocam bilirsiniz bizim hocalara saygımız sonsuzdur. Böyle bir şey yapmayız. Nasıl olur hocam? Nasıl biriymiş bu hoca?
Vallahi böyle kısa boylu, tıknaz, böyle beyaz kıvırcık saçları var, beyaz sakallı. Bir de kafasında böyle sargı gibi bir şey olacak.
Ulan Namık, ulan Namık, ulan hayvan herif. Yani cami hocası mı kaldırdınız lan? Ha? Beni cehennemlik mi edeceksiniz siz ya?
Abi ben hoca olduğunu nereden bileyim ya? Yani bütün icraatı gördü herif. Ben de tanık bırakmamak için aldım yani.
Kes! Allah kahretsin sizi be! Allah kahretsin sizi!
Tamam Kenan Bey, fazla da yüklenmeyin adamlara.
Hocam çok özür dilerim ya. Yani hiç merak etmeyin. Hocayı ben kendi ellerimle bırakacağım. Buyurun hocam.
Ya gel. Ya bırak. Bismillah. Gene mi sen?
Hocam sizi kurtarmaya geldim ama.
Ne kurtarması ya? Ne kurtarması be? Başıma ne geldiyse hep senin yüzünden geldi.
Hocam ne diyorsunuz? Ziya hocamız çok muhterem, değerli bir hocamızdır. Kendisi bizzat şahsen sizi kurtarmak için buralara kadar zahmet etti. Ne diyorsunuz?
Ne değerlisi ya? Ne değerlisi? Meczup o, meczup. Gerçek hoca benim.
Hocam neler söylüyorsunuz? Hadi gidelim artık, hadi.
Ne diyor bu adam hocam?
Meczup işte, hoş görmek lazım.
Şuna bak şuna. Yine giymiş kıyafetleri. Sahtekar.
İdare edin. Arada bir böyle konuşuyor.
İyi ama hoca demiştiniz hocam.
Meczup hoca işte.
Ha, meczup.
Ne meczubu ya? Ben gerçek hocayım. Gerçek hoca. Meczup olan bu.
Kenan abi, benim bir fikrim var. Ben diyorum ki bunların ikisi de birer dua okusun. Hangisi gerçek, hangisi sahte hoca anlayalım derim ben. Hı?
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Dua okuyalım. Sure okuyalım. Bakalım gerçek hoca kim ortaya çıksın. Heh.
Beyler, olur mu böyle şey? Lütfen yapmayın. Dua okuma yarışması nedir ya? Yakışıyor mu hiç?
Bunda yanlış yok. Kim meczup, kim gerçek hoca ortaya çıksın.
Kenan Bey, bakın. Ben burada sizi muhatap alırım. Neden? Çünkü ben sizin misafirinizim. Ben buraya neden geldim?
Neden geldin hocam?
Yanlışlıkla alıkonulmuş bir hocayı kurtarmak için, öyle değil mi?
Doğru.
Ama yani şimdi böyle çocuklar gibi dua okuma yarışması falan, bunlar hiç yakışık olan şeyler değil. Yapmayın ya.
Abi yakışık almamak ne demek ya? Ben çok mantıklı bir şey söylüyorum. Dua okusunlar, bir sınav edelim hangisi gerçek hangisi değil.
Aa, ama Kenan Bey yeter ya. Lütfen şu olaya bir el atın. Böyle olmaz yani.
Kesin lan. Ulan sığır, sığır oğlu sığır. Sen kim oluyorsun da koskoca Ziya Hoca'yı imtihana tabi tutuyorsun ulan?
Oo, yandım ana! Ayağım, ayağım gidiyor.
Adamı hastaneye götürün. Ulan bir topuk borcum var bana.
Cemaat beni bekler. Sana hesabını soracağım.
Ulan ne bahtsız adammış bu ya.